Haydi gel, gel Cemile, gel. Gel, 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 gel. Gel, gel.
Ben gelmeyeceğim Hayati.
Ya öf ne demek gelmeyeceğim, gelmeyeceğim. Gel sen, gel, gel bak çok güzel, gel, gel.
Ya aşk olsun yenge ya. Alt tarafı iki adım bir hendek. Gören de aya adım atıyorsun zanneder ya.
Atlat, atlat. <laughs> Haydi bakalım.
Gel gel.
Haydi Cemile, hop. Hop hemen.
Oh.
Ay ne güzel geçtin ya. Allah.
Korkuyorum biraz.
Korkma Cemile, vallahi ne korkusuymuş bu Haydar Dümen'i arayacağım artık ben en sonunda ya. Allah Allah.
Ya Hayati Bey amca, gözünü mü açsak acaba? Neticede böyle kurbanlık koyun gibi götürüyoruz. Belki de keseceğiz, mangalı açacağız zannediyor.
Açalım o zaman yani.
Açalım mı? Ben büyük hissediyorum ya. Gel yengecim. Al işte yengecim bak bizim... Ya yenge.
Bağırma öyle Pikachu gibi. Gel buraya Cemile. Cemile.
Al Hayati amca. Ben ne yapayım daha ya? Ben mahallenin muhtarı mıyım? Ben ne yapayım ya?
Merhaba. Merhaba. Cemile. Cemile neredesin? Ya Cemile neredesin? Nereye? Ho! Ho! Bak bizim köyde davarlara böylesin. Cemile! Yukarı. Cemile! Ay, acaba bunlar kasayı bu odaya mı sakladılar? <laughs>
Hayati Bey amca.
Karlos Bey evladım.
Şömine yaptırayım mı?
Yok yok. <laughs>
Niye post gibi yatıyorsun abi bizim evin ortasında?
Ya Carlos'cuğum ben sahiden böyle bir geldim yengeni arıyorum, yengeni arıyorum, yengen hiçbir yerde yok kendileri. Ben de geldim dedim kendi kendime tam da o sırada böyle ikindi okundu muydu? Ben de dedim geldim böyle ikindiyi böyle böyle kılıvereyim dedim.
Yani Allah kabul etsin tabii Hayati Bey amca ama ilk kez böyle bir ikindi görüyorum yani ilk ikindi.
Ya vallahi işte Carlos'cuğum evladım ben demek ki kendimi böyle çok kaptırdıysam böyle lapadanak bir anda düşüvermişim demek ki. İşte bunları da yıkarsan şey olur. Evet ben gideyim de yenge.
Hayati Bey amca, ben yengemi alıp eve götürdüm. İstiyorsan bir de sizin evdeki yatağın altına bak.
Sağ ol canım Carlos'cuğum, canım sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Ben gidip bakayım. Vallahi sen olmazsan sahiden evet. Haydi.
Ne arıyor lan bu adam bizim evde? Yine mektubu araklamanın peşinde mi? Kıllanıyorum senden Hayati. Çok kıllanıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?